One Minute'tan herkese merhaba. Yeni yıla geri sayım başlamışken geride bıraktığımız kocaman bir yıla bir nebze de olsa tebessümle veda etmek istedik ve sizler için One Minute Yeni Yıl özel bölümü hazırladık. Biz hazırlarken epey eğlendik. Eğer sizler de eğlenmeye hazırsanız One Minute en komik Noel Baba videolarıyla başlıyor.
Sure, it's madness, but it's magic. As soon as you hang up the mistletoe.
Noel Baba'nın her haliyle karşılaştık doğrusu. Şimdi de yeni yılın en güzel çam ağaçlarını getireceğiz ekranlara. Ama bakalım sonuncu ağaç hakkında sizin fikriniz ne olacak?
You remember how to do it? One more time.
Bu kostümler bir başka. Farklı stillerde bir hayli eğlenceli Noel Baba kostümleri geliyor şimdi de ekranlara. Çam ağacını ve yeni yıl süslemelerini evde kendisi yapmak isteyen seyircilerimiz için derlediğimiz öneriler var sırada. Evinizin içerisinde kendi eserlerinizi görmek paha biçilemez. Şimdi de yeni yılın en şahsına münhasır, namı dünyalara yayılmış orkestrasında sıra.